Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynayacağız. Bugün şimdi diyeceksin ki bu oyunun amacı ne oldu? Ben oyuna başladığım için hemen başlandı. Oyunun amacında biz yakalanmayanlar ve yakalanan birisi var. Bu yakalanan kişiler bizi, yani ebeler, ebe bizi yakalayacak. Yakalaması lazım. Eğer bu sürede bizi yakalayamazsa biz kazanacağız. Eğer o sürede bizim hepimizi yakalarsa ebe, o zaman o kazanıyor. Win. Ben şu an ikinci elime gireceğim, bekleyin. Dıdıdıdım. Ben dans edeyim. Hii. 30 saniye var. Tamam, anladık. Arkadaşlar arkadan çok ses gelebilir. Çünkü Batman arkadaşlar neyse devam edelim o zaman. Devam edelim o zaman. Kanalını açacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Evet. Şimdi harita seçiliyor ve diye başladı. Şimdi kim ebe alacak? Ben mi? Hadi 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 hadi. Evet, şimdi başlıyoruz. Kaç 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 kaç. Şimdi 56 saniye veriyor bize bu 50 saniyeyi. Diyor ki kardeşim saklanın ya da kaçın diyor. Biz de kaçacağız. Aa, bu arada 11 kişi ebe değil. Ebe zaten bizi yakalayacak. Mantığı anladındır. Ha, bu paralar ne diyeceksiniz? Bunlar da nasıl desem şey, bunları alabiliyorsunuz böyle dansları falan. Öyle. Dansları falan alabiliyorsunuz. İşte böyle yani o mantık. Böyle bir mantık var. Mantık gider misin? El sallıyorum. Bu nasıl bir el sallama? Bakın böyle görebiliyoruz. 6 ay 3 zaten başlıyor, başlıyor, başladı ya. Evet, gidiyoruz. Ebe bizi görmüyor. Evet. Yani ebe bizi görüyor da yani uzaktan görünmüyor kadar. Evet.
Evet arkadaşlar, biz zaten epey görebiliyoruz. Onunla sıkıntı yok. Şimdi Allah yavrum. Oğlum benim bir yere saklanmam <laughs> lazım. Acilen nereye saklanabilirim? Düşündürdün. Allah be. Ezin. Nereye saklanabilirim ya? Burası aslında güzel ya. 3 dakika bekleyiz. Bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız like, riki riki ve abone tuşu. Ulan kanala tam kaç kişi abone lan? 2 falan abone. Son. Yani öyleydi. Ama bu videoları paylaşabilirsiniz. Eğer arkadaşlarınız söyleyip "Aa, bu kanal çok güzel. Bunu abone olabilir misiniz" falan rica edebilirsiniz. Çok teşekkürler. O zaman hemen bekliyoruz. Hemen. Bir paramız oldu. 14 liramız var. Kaçıyoruz. Bu robot da benim arkadaşım. Üstüne. Bak senin arkadaşın. Bu ne lan? Allah belanı. <laughs> 7 kişi kalmış. Şu an 7 kişiyiz. Ebe değiller. Ebe yani Allah söyleyemedim ya. Bu arada değişik modlar da var. Nasıl desem, virüs modu falan öyle modlar da var. Onları da söyleyebilirim. Öyle söyleyebilirim. Şimdi ne yapacağız diye soracaksınız. Bizim sadece 11 kişi, yani kaç kişi olmuş? 8, 9, 10, 4 kişi olmuş, evet. Evet, 4 kişi olmuş. 2 dakika kaldı. Yemeği açmam lazım. Ya hadi. Mevlanım. Evet. Robot ne yapıyor? İyiyim abi. Allah senin belanı. Şimdi gidiyoruz. Şu an nerede? Oo, ağaçta lan. Ağaç. Ne yapıyor lan bu ağaçta? Gözüyor mu? Kartal mıyım ben? Niye hayatı sorguluyorum? Beni mi gördü acaba? Şu an hiçbir yerde görünmüyor. Aha. Yukarıda, yukarıda. Bakın. Gördüğünüz gibi. İnternet sorunu oldu arkadaşlar. Sanırım bu videodan sonuna geldik. Zaten kazanacaktık oyunu. O zaman bye bye.